Şimdi burada duran bu yalnız arabaya yapacağımız işlemleri tekrar bir söyleyeyim sana. Tamam mı?
Tamam.
Biz arabamızın arka sağ kısmıyla hedef alıyorduk.
Evet.
Hedefimiz de bu arabanın şimdi şu anda bu tarafı sol kısmı, bu tarafı sağ kısmı.
Sol.
Biz bu sağ kısmına geri geri park edeceğiz. O zaman biz hemen bir projelendirelim. Nasıl projelendirelim? Şöyle bir şey. Biz şimdi böyle gidiyoruz. Sonra arkamızı dönüyoruz. Sonra arkamızın şu köşesiyle, bu köşesiyle aynadan hiza alıyoruz.
Evet, ona doğru.
Böyle açık olursak bile ona doğru hiza alıp değdirmiyoruz aynada.
Evet.
Sonra yanına kadar gidip sonra etrafında bu şekilde dönüyoruz ve giriyoruz.
Popumuzu arkamızı çevireceğiz.
Tamam mı?
Tamam, aynı.
Aynen. Hadi bakalım. Şimdi projeyi böyle yaptıktan sonra ne yaparsın sen? Hemen buna doğru bir yaklaşırsın. Değil mi ilk önce?
Evet, azıcık.
Çok da uzakta kalmamak adına. Sonra arkanı, arka sağ kısmını devam et.
Evet.
Arka sağ kısmını bizim arabamızın sağ kısmısıyla onun sağ kısmını denk getireceğiz.
Onun sağ kısmını denk getireceğim.
Bu tamamen doğaçlama hislerimiz de oluyor.
Evet.
Bak şimdi ben ne demiştim? Aynadan arabanın arkasını görüyorsun ve bu arkasını referans alaraktan bu arabanın arkasıyla aynada eşleştireceğiz.
Evet.
Bırak freni bakalım şimdi. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde bak. Devam edelim biraz daha. Ha. Şimdi aynada gördün mü o arabayı?
Gördüm.
Tamam, daha gitme o zaman.
Tam. Evet. Heh.
Gördüğün an gitme, tamam, bırak freni.
Tamam. Biraz daha sanki yanaşacağız gibi geldi de.
Şöyle daha. Tamam. Tamam.
Hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Geri vites alıyoruz. Geri vitesi alıp tekrardan o arabaya doğru bir kır.
Aldım.
Direksiyonu. Gazını değil.
Hı.
Direksiyonu o tarafa doğru kır. Kafan karıştı birazcık galiba. Evet. Şimdi nasıl olacak falan diyorsun.
Evet.
Hepsini kır.
Hepsini kırdım.
Hepsini kır. Araba ne yapacak? Sağ köşesini, sağ köşesini böyle ona doğru yaklaştıracak.
Ona doğru yanaştıracağım.
Bak bebeğim.
İşte evet, ben hiç.
Bak Ayten Hanım. Evet. Şimdi bu yaklaşım bana yeter dediğin an ve dur.
Evet şu.
Yani bunu çok kez çektim bunu da. Hani bir uzaktan böyle daha detaylı anlatayım istedim.
Tamam.
Şimdi direksiyonu düzle.
Düzlüyoruz.
1 ve evet 2. Aynen.
Hı.
Bak şimdi hiç araba arkasını ne sağa ne sola göndermeden dümdüz bir şekilde, tekerleklerimiz düz çünkü.
Evet.
Bu arabanın köşesine sokulduk.
Evet. İyice geldik.
Gördün mü?
Evet.
Hı hı. Şimdi birazcık daha gel. Az bir şey daha gel. Tamam.
Hı.
Biraz daha, biraz daha. Şöyle. Nereye kadar geldik? Bunu da söyleyeyim. Kapının arka kapının ortasına kadar.
Arka kapının koluyla, evet, onun aynısı bizim tam ortaladık ikimiz birbirimize.
Heh, heh. Yani evet.
Kolunu ortaladık.
Kapı onun köşesiyle kendi arabamızın arka kapısını koluna kadar veya ortasına kadar getirdikten sonra ne geliyor içinden Ayten Hanım?
Ortaladık. Hı. Şimdi geri geri toplayacağız.
Geri geri sağ tarafa doğru.
Evet.
Evet, değil mi? Aynen. Geri geri sağ tarafa doğru. İşte böyle.
Evet, şimdi hiç oynamadan dönüyoruz.
Şimdi o arabanın etrafında dönüyoruz. Heh.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Aynen böyle. Şimdi şu anda tam ortaladık değil mi?
Şimdi durdum.
Her ikimizin arasında gayet makul.
Evet, durdum.
Şimdi ne geliyor içinden tekrar?
Aha. Şimdi de direksiyonu düzleyip
Direksiyonu düzleyip aynen.
Hı.
Evet. D'yi alayım.
Tekrar geriye devam ediyorsun.
Hı. Azıcık daha.
Tekrar geriye daha devam ediyorsun böyle.
Boyutumuzu eşleştik.
İkimiz aynı boyda. Şimdi bu arabanın arkası dönük ya, bu arabanın önü dönük olsaydı, aynı boyutlarda araba olsaydık aynalarımızı referans alır, göze uygun bir şekilde arabamızı bırakmış olurduk. Ama bu arabanın arkası dönük olduğu zaman biz neyi referans alacağız peki burada? Arkamızda da duvar olsa, bir şey olsa ya da diğer araçlar olsa göremeyeceğiz. O zaman biz bu arabanın şu orta direği var ya, şu orta direği şu.
Onun da aynı şekilde, evet, ortasına.
Bununla senin arabanın orta direğini karşılıklı birbirine gösterdiğinde göze yatkın bir şekilde park etmiş olursun.
Denk geliyor. Ha, yani.